Merhaba arkadaşlar, İngilizce Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımızda bildiğiniz gibi sorular çözüyoruz. İngilizce ile ilgili ipuçları veriyoruz. Lütfen videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, burada bir dil bilgisi sorusu var karşımızda. Bir dil bilgisi sorusu. Bu dil bilgisi sorusunda arkadaşlar bizden istenilen burada doğru olan seçeneği işaretlemek. Bunu neye göre yapacağız? Bunu arkadaşlar öncelikle buradaki cümleyi tamamıyla olmasa da %80'ini %70'ini anlamadan lütfen hemen şıklara bakmayın. Yani hemen şıkları işaretlemeyin. İlk olarak burada yapacağımız şey şu. Burayı anlamaya çalışmak. Bakın, son zamanlarda yapılan bir keşif, discovery, keşif. Toe, ayak baş parmağı. Yani wood arkadaşlar bu arada odun demek, leather deri demek. Odun ve deriden yapılmış bir ayak baş parmağının mummified, mumyalanmış bir vücuda, bir soylunun, Kahire'deki bir soylunun vücuduna arkadaşlar eklendiği ortaya çıkarılmış. Şimdi arkadaşlar, biz burada vücuduna eklenmiş ibaresini bulmamız için yapacağımız şey şudur arkadaşlar. Eğer eklenen olsaydı arkadaşlar ing, yani D şıkkını seçmemiz gerekirdi. Ya da şöyle ifade edeyim ben size. Geçmiş zaman olmadığı için şu anki zamandan bahsetseydi eğer bize, biz ing eki alan ya da present haldeki arkadaşlar geçmiş zaman eki almayan şıkları tercih edecektik. Ama eklenmiş dediği için arkadaşlar, eklenmiş dediği için bizim past participle yani geçmiş zaman eki alan, geçmiş anlamını veren şıkka bakmamız lazım. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman to be attached, bu size arkadaşlar geçmiş gibi gelmesin çünkü burada bir pasif yani edilgen yapı var. Dolayısıyla bu olmuyor arkadaşlar. D seçeneği present olduğu için olmuyor. C seçeneği yine present olduğu için olmuyor. Geliyoruz A ve B seçeneğine. Şimdi arkadaşlar çok detaya girmeden şuraya anlam olarak baktığımız zaman arkadaşlar eklenmiş anlamını veren burada A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Peki diğer kısma baktığımız zaman arkadaşlar, diğer kısma baktığımız zaman ise Prove kanıtlamak, ortaya koymak anlamında. Peki arkadaşlar, bu kısımda kanıtlar, ortaya koyar anlamını mı kullanmak mantıklı? Kanıtlamıştı, ortaya koymuştu anlamını mı kullanmak mantıklı? Bunu neye göre bakacağız arkadaşlar? Bakın buradaki simple yapıya göre bakacağız arkadaşlar. Buradaki yapımız günümüz zamanından bahsettiği için ve geniş zamanlı bir cümle olması gerektiği için cevabımız A'dır arkadaşlar.